Yapması, kurumsal bir ticaret bölgesiyle bölgenin cazibe merkezi konumunda.
Performans Oto, Peugeot Citroen özel servis ve yedek parça, Peugeot ve Citroen marka araçlarınızın motor, mekanik, elektrik elektronik bakım onarımını itinayla ve garantili yapıyoruz.
1993'te kurulan Yakutiye Belediye'miz 30 yılda birçok başarılı çalışmaya imza atmıştır. Kuruluşundan bugüne kadar görev üstlenmiş tüm belediye başkanlarımıza ve çalışma arkadaşlarımıza şükranlarımızı
Ayrıca orijinal arıza tespit cihazıyla partikül filtre temizliği, jenerasyon ayarı, klima gazı dolumu ve klima bakımında yanınızdayız.
Hemşehrilerimize hizmet yarışında bayrağı devraldığımız 2019 yılından beri Yakutiye Belediyesi ailesi olarak ülkemizi her alanda şaha kaldırmış olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bizlere göstermiş olduğu hedefler doğrultusunda AK Parti belediyecilik vizyonuyla durmadan, dinlenmeden, gece gündüz demeden büyük bir heyecanla çalışmalarımızı devam ediyoruz.
Araç markalarının 15.000 kilometre yağ bakımı, 15.000 kilometre garantili veya 1 yıl garantili değişimini yapıyoruz. Kredi kartına vade farksız taksit seçenekleri. Performans Oto, Peugeot Citroen özel servis ve yedek parça, Tortum yolu üzeri Q Petrol arkasında. Bilal Akdoğan telefon 0536 609 54 10.
Son 5 yıl içerisinde özellikle arz eden bazı çalışmalarımıza kısaca göz atalım. İlçemizin hemen her köşesinde yeni parklar, yeşil alanlar, mahalle ve millet bahçeleri yaparak ilçemizin yeşil alan büyüklüğünü tam 2 katına
Benden selam olsun Bolu Bey'ime, Bolu Bey'ime, çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır.
Allah razı olsun.
Yaslanmalıdır. At fişnemesinden, kalkan sesinden, kalkan sesinden, dağlar seda verip seslenmelidir, seslenmelidir. At fişnemesinden, kalkan sesinden, kalkan sesinden, dağlar seda.
6'daki ve şehre Ermeni çetelerinin musallat olmasıyla derin acılar yaşamış ama daha sonra efendim sağ olsun buradan rahmetle, minnetle anıyoruz. Kazım Karabekir Paşa ve arkadaşları ordusu tarafından efendim 12 Mart'ta efendim şehrimiz tekrar Ermeni çetelerinin elinden alınmış. Bu bizim için çok önemli. 107. yılı, dolayısıyla gururla ve hakikaten heyecanla bugünü kutluyoruz. 12 Mart'ın, evet bizim bir sürü ulusal bayramlarımız var. Mutlaka hepsi ayrı bir heyecan. Hepsinin bize tattırdığı ayrı bir tat var ama biz biraz daha lokalde hani kendi şeyimiz olması hasebiyle 12 Mart'ı daha bir farklı bekliyor ve gözlüyoruz. Yarın tabii çeşitli hem valiliğimiz tarafından hem yine bizim şehitlikte Yakutiye Kaymakamlığımız işte ve bizlerin hazırladığı Yanıkdere şehitlerinde bir şehitleri için yine orada bir anma programımız olacak. O programlara katılacağız. Efendim dua edeceğiz. Şehitlerimizi tekrar bu vesileyle hem özellikle Kurtuluş Savaşı sırasında, Erzurum'un kurtuluşu esnasında şehit olanları ve tüm şehitlerimizi ta bugüne kadar terörle mücadelede olsun, sınır ötesi hareketlerde olsun, Kıbrıs'ta, Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale'de, İstanbul'un fethinde, ta geriye kadar gidebildiğimiz Malazgirt'te hepsine buradan rahmetlerimizi ileteceğiz. Fatihalarımızı okuyacağız. Böylece 12 Mart'ı da üzüntü bir yandan da gururla Efendim anmış olacağız inşallah.
İnşallah.
Evet. Sayın Başkan, şimdi biraz önce de birazcık bahsetmeye çalıştık. Yakutiye Belediyesi, işte Yakutiye ilçesi, hani dedik ya Erzurum'un aynası, kalbi aynı zamanda öyle de bir tarihsel, yani açık hava müzesinin ortasında sizin belediye binanızda, hizmet binanızda.
Evet.
Bu anlamda böyle daha önceki programlarımızda da konuşmuştuk. Hani Ramazan ayı böyle bir Ramazan sohbeti gibi bunu da sormak istiyorum. Merak ediyorum. Böyle yani Doktor Mahmut Uçar bu kadar böyle Erzurum kültürüne hakim, ki kentin öz evlatlarından birisi. Diğer başkanlarımız da öyle ama Yakutiye'nin merkezinden gelen birisi.
Evet. Evet. Yakutiye'nindir. Evet.
Böyle o hayal ettiği bir 5 yıl belediye başkanlığı yaptı. Şimdi ikinci 5. yıl döneminde o hayal ettiği, çocukluğunda hayalini kurduğu o tarihi kültürel Yakutiye vizyonunu geliştiriyor mu veya ne aşamada? Hayalindeki Yakutiye'nin fotoğrafını merak ediyorum. Yani 5 yıl sonra ya bir Yakutiye Belediye Başkanımız vardı.
Evet.
Bakın bu kenti bu hale getirdi veya işte şöyle bir dokusu oldu. Artık bir Yakutiye mührü var kentte diyebileceğimiz bir şeyleriniz var mı?
Evet. Evet. Efendim az önce dediğimiz gibi tabii bizim ilk 5 yılımızı hakikaten biz güzel geçirdik. Ancak biraz Covid'in işte 2-2,5 yıl Covid'le mücadele. Daha sonra bir deprem dönemimiz oldu. Malumlarınız deprem bölgesine de çok büyük yatırımlarımız oldu. Yakutiye Belediyesi olarak o gün tabii bakın orada o gün bana, yani o gün derken bundan 7-8 yıl gün, yani 7-8 günden biraz daha fazla olabilir.
Evet, biliyorsunuz Hatay'da bir kent kurdunuz değil mi? Yakutiye kenti, evet.
Bizim bu şey var. Yeşilkent çorbacısı var Salih. Oradan geçiyor, girmiş hatta oradan benim bizlerin yaptığı Yakutiye Konteyner Mahallesi'nden Hatay'da işi varmış. Geçerken birden tabelayı görüyor, giriyor. Orada vatandaşlardan bir iki tane böyle görüntülü aradı. Bana da video attı. Çok mutlu oldum. Halen daha aktif bir şekilde orada efendim Yakutiye gururla temsil ediliyor. İsmimiz Erzurum Yakutiye Konteyner Mahallesi diye Hatay merkezde efendim orada kardeşlerimize bir can suyu olma şeyinde görevi yapıyor. Dolayısıyla bunları yaptık. Evet, bir şeyler yaptık ama sanki bu dönem biraz daha fazla yapacağız inşallah. Daha dediğiniz gibi sağ olsun bakın Büyükşehir Belediye'miz, bizler işte kentin tarihi dokularını açmak için bir sürü kamulaştırmalar vesaire yaptık. Yapmaya devam ediyoruz. Onlar bizim için en önemli şey. Bakın her şey gider dediğiniz gibi ama bugün bakın bir Ulu Cami 800 yıllık, 850 yıllık 1179'da yapılmış. Yani tam 850 yıllık bir eser. Geliyoruz 1310 yılında yapılmış bir Yakutiye Medresesi var. İşte 1280'lerde yapılmış bir çifte minareli medrese var. İşte bu tarafa geliyoruz. Efendim 1560'larda yapılmış bir Lalapaşa Camimiz var. Yine aynı tarihlerde yapılmış bir kervansarayımız. Erzurum hakikaten günümüze ulaşmış çok önemli eserler barındıran bir memleket. Dolayısıyla biz o tarihi dokuyu ne kadar açabilirsek Bizim kalıcı olarak bu şehre yapacağımız en büyük hizmet o olur. Onun çabası içerisindeyiz. Onları yapacağız ve tarihi dokuya uygun da efendim dediğim gibi merkezler, binalar oluşturacağız ki hem de bu şehrin o tarihi silüeti kaybolmasın. Bu anlamda inşallah bu 5 yıl daha böyle rüyamızdaki Yakutiye'yi, Erzurum'u görmeye çalışacağız. Malumunuz Erzurum ta milat şeyde kurulurken, ilk burada kurulurken tabii ilk Erzurum Karas tarafında, evet orada ta milattan önce 4000'lerde kurulmuş.
Karas, evet.
Burada Bizans, burada bu şehri kurarken bir garnizon şehri, askeri bir mevki olarak yapıyor ve 2,5 kilometre surlarla, bugün işte tam biz şu an sur dibindeyiz, bulunduğumuz binanın önünden geçen efendim surlarla çevrelenmiş bir 2,5 kilometre içerisinde iç kalesi olan vesaire bir, şu anda tam Yakutiye'nin göbeği. Bizim hatta belediyemizin olduğu yerde o günkü işte beylerin, hükümdarların yaşadığı sarayın olduğu yer. O yüzden de Cumhuriyet Caddesi'nin eski ismi Saray Önü Caddesi'dir. Saray olduğu için Cumhuriyet döneminde de Cumhuriyet Caddesi ismi almıştır. Dolayısıyla böyle güzel bir ilçenin bizler daha fazla inşallah tarihi özelliklerini ön plana çıkaracak projelerde olacağız.
Peki efendim.
Bir de şeye değinelim.
Ben peki
Bu sosyal kültürel faaliyetleriniz bu hani turizm kenti olma nedeniyle katkılarınız ne olacak Yakutiye Belediyesi olarak?
Evet. Biraz önce de dediğim gibi bizim zaten rutinleşmiş bir kere büyük organizasyonlarımızı yapacağız. İşte Rahvan at yarışları, normal mahalle at yarışları olsun, güreşlerimiz olsun, işte o gençlik kampını vesaire onları yapacağız.
Nabı Alem Su Şenliği olacak, evet.
Ama bunun da yanı sıra biz böyle efendim küçük ölçekli mesela bizim inşallah Ramazan'dan sonra yapmaya başlayacağız. Efendim bu Erzurum'da eskiden oturmalar olurdu. Oturmalarda insanlar sohbet ederdi. Bir büyük ağırlanırdı veya işte köyün kendi içinde veya da mahallenin kendi içerisindeki eşraf oturur sohbet ederdi. Şimdi onları biz bir canlandıracağız inşallah ve sizleri de bir gün götüreceğiz. Yani oraya sadece efendim sohbet deyince işte böyle dini sohbet algılanıyor. Onu da yapacağız mutlaka ama onun dışında da tıp alanında olsun, ziraat alanında olsun, siyaset alanında olsun, işte böyle edebiyat, müzik, artı belki gazetecilik, işte sizleri götüreceğiz.
Edebiyat, sanat, müzik, evet.
Orada bir radyoculuğu anlatacaksınız oradaki kardeşlerimize veya işte bir basınla ilgili onların duymak istediği, heyecanla duyacakları şeyleri söyleyeceksiniz. Böyle inşallah biz bunu hani Erzurum oturmaları adı altında yapacağımız böyle bir kültürel bir şeyi zaten yapacağız.
Hı hı.
Daha sonra özellikle gençlerimizi artık bu sokak, eski kültürümüzü yansıtan sokak oyunlarına biraz yönlendirmek istiyoruz. Bunları şehrin çeşitli yerlerindeki mekanlarda efendim oluşturarak çocuklarımızı, gençlerimizi inşallah oralara çekeceğiz.
Tiyatro, sinema etkinliklerimiz geçmişte de oldu. Bunları bir tık daha arttıracağız. Mesela yazlık sinemaları veya tiyatroları biz mahallelere, çocukların ayağına götüreceğiz inşallah. Köylerimize götüreceğiz. Buradaki varoştaki mahallelerimize götüreceğiz. Normal varoş olmayan normal sitelere götüreceğiz. Ve böyle biraz kültürel anlamda bizi inşallah bu dönem daha doya doya izlemiş ve takip etmiş olacaksınız inşallah.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Yarın 12 Mart sevgili dinleyenler, değerli takipçilerimiz, Erzurum düşman işgalinden kurtuluşunun 107. yıl dönümü. Biraz önce Sayın Başkanım dediği gibi bir kez daha geçmişten bugüne bu güzel kenti bize bırakan tüm geçmişimiz, ecdadımız ve şehitlerimizin ruhları şad olsun diyoruz. Kurtuluş günümüzü şimdiden kutlamış olalım diyorum ve ben son sözlerimi yine Sayın Başkan'a bırakmak istiyorum. Tabii ekleyecek bir şeyiniz varsa Sayın Gülrek.
Ekleyecek zaten siz eklediniz. Sayın Başkan da çok güzel bir şekilde biz bu Ramazan tadında bir sohbet olsun dedik, sohbet ettik.
Eyvallah.
Ben başkana ilk teklif ettiğimde hani bunu bir Ramazan sohbet dedi, dini mi konuşacağız yani <laughs> tasavvuf konularını mı konuşacağız? Hayır dedim, gerekirse onu da, gerçi o konuda da oldukça dolu Sayın Başkan.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hayır dedik, güncel Ramazan'ı konuşacağız dedik.
Erzurum'un her evladı televizyonda konuşan, dini sohbet yapan hocalarımız kadar olmasa bile yani o konuda konuşacak bir birikimi zaten aileden almıştır.
Birikim var diyorsunuz.
Evet.
Evet.
O noktada hiç sıkıntı yok.
O zaman son sözlerinizi alalım, programımızı noktalayalım Sayın Başkan.
Efendim Ramazan-ı Şerifimiz tüm hemşerilerimizin, sizlerin kutlu mübarek olsun inşallah. Güzel geçiyor. İnşallah bu ayların hem manevi hazzından hem efendim böyle güzel kokusundan teneffüs ederiz inşallah. Ayrıyeten yarın dediğiniz gibi 12 Mart Erzurum'umuzun kurtuluşunun yıl dönümü. Ayrıca efendim İstiklal Marşımızın kabulünün 104. yılı. Efendim bu da bizim için işte ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Hangi çılgın bana?
Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım diyen Akif'in efendim dizelerinde bizlere belirttiği dizeleri kaleme aldığı İstiklal Marşımızın efendim yıl dönümünü de böylece buradan kutlamış olalım. Ve tüm vatandaşlarımıza buradan tekrardan hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar dileyelim. Efendim ve böylece programı sizlere veda etmiş olalım. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sevgili dinleyicilerimiz, Sesli Gazete bugün noktalıyoruz. Bir sonraki gün, Perşembe günü akşam yine çok değerli bir konuğumuz olacak. Bu kez Kızılay'ı konuşacağız. Sevgili dinleyicilerimiz, çok da değerli bir konuğumuz olacak. Kızılay Erzurum Şube Başkanlığı'na aday olan Sayın Orhan Akgül'ü programımıza konuk edeceğiz. Saat 21'de Perşembe günü tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Eyvallah.